Ne yapıyorsun oğlum? Şu diş. Biraz popişine vuruyorum çünkü popişine vurulmasını seviyor. Hoşlanıyor. <laughs> Ses etmediği her şeyi sevdiğini anlıyorum. Mesela göbeğini böyle yaparsam hoşuna gitmiyor. <laughs> Tamam. Tamam, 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 tamam. Çık, çık, çık. Merhaba.
Merhaba. Bir günüm nasıl geçmiyor videosuna video ortasından hoş geldiniz. Mikrofon çalışmıyor bu arada. Tamamen eğlence olması için, videolarda bir değişiklik olması için aldım. O kadar. <laughs> Video başlığı biraz clickbait gibi. Ama aslında değil, çünkü size günümün aslında şu ana kadar sabahının nasıl geçtiğini göstermiş oldum. İş anlamında çok bir şey görmediniz. Çünkü benim her günüm asla aynı geçmiyor. Bu videoyu mesela uzun zamandır yapmak istiyorum. Ama dedim ki Özge, senin her günün asla aynı geçmiyor. Sen asla iş günlerinde, yani her gün bir şey yapıyorsun ama her gün başka bir şey yapıyorsun. O yüzden bir günüm nasıl geçiyor videosu çekebilmen için başka insanlar gibi normal bir iş rutinine sahip olman gerekiyor dedim. Sonrasında diğer Özge de dedi ki hayır, herkes gibi olmak zorunda değilsin. Kendi hayatını çekebilirsin ki bu çok mantıklı senin kanalın olduğu için. O yüzden size böyle bir günüm nasıl geçmiyor videosu çekmek istedim. Bugün mesela canlı yayın günüm. Bugün mesela en son izlediğiniz klipten sonra zamanım YouTube'da video izlemekle geçti. Çünkü ben gün içinde çok fazla video izliyorum. Tabii ki bunlar kedi videosu değil. Bana bir şey katacak, bilgilendirici içerikler tüketmeye çalışıyorum ki vaktim boşa geçmemiş olsun. Yani mesela bazı günlerim sırf video izleyerek geçiyor. Bazı günlerim video çekerek geçiyor. Bazı günlerim ise gerçekten defter yapmakla ya da çizim yapmakla geçiyor. Hepsini ayrı ayrı günlerde çekip koyabilirdim ama bana biraz sahtekarlık gibi geldi. Bilmiyorum. Sadece bugünümü çekmek istedim. Ki en az işimin olduğu gün olabilir. Hangi açıdan baktığınıza göre. Mesela şimdi birazdan bir Reels çekeceğim. Sonrasında yeni boyadığım bez çantaların fotoğraflarını ve yine onların tanıtım Reels'ını ve Shorts videosunu çekeceğim. Sonrasında canlı yayına biraz hazırlık yapacağım ve akşam zaten en çok enerji gerektiren şeyi, yani canlı yayını gerçekleştireceğim. Bu kimi insanlara göre çok fazla enerji gerektirmeyen bir şeymiş gibi gelebilir. Eskiden ben de böyle düşünüyordum. YouTube kanalım yokken influencerlara özenip ne güzel ya, sadece kameraya konuşarak para kazanıyorlar diye düşünürdüm. Öyle değilmiş maalesef. Gerçekten 9-5 işte çalışmaktan daha zor bir şey. Çünkü tamamen hayat enerjinizi ve beyninizi bu işe aktarmanız gerekiyor. O yüzden ben de zaten şu aralar biraz böyle yine 586. defa iş ve kariyer hayatımı gözden geçirdiğim bu noktada biraz gittiğim yönü değiştirmek üzere gibi hissediyorum. Ne olacağını tam olarak bilmiyorum. İçimden bir his bu evde de kısıtlı bir zamanım kaldığını söylüyor. Bir şey olduğu için değil. Çok şükür ev sahibim beni henüz atmaya karar vermedi. Ama bilmiyorum, yani tamamen içimden gelen bir his. O yüzden bir şeyler değişecekmiş gibi hissetmeye başladım. Ve ben genelde böyle bir hisse kapıldığımda bu yanlış çıkmaz. O yüzden aslında bu videoyu daha çok kendim için bugünlerimi hatırlatan, ileride dönüp baktığımda izleyebileceğim bir şey yapmak istedim. Yani kısacası bu videoyu kendim için çektim. Ki birkaç kişi de abla günlük vlog çeker misin diye yazmıştı. Onların da gönlü olmuştur sanırım. Yani kısacası böyle.
Dediğim gibi bu video ileride dönüp baktığımda Haruki ile bu evde nasıl zaman geçirdiğimizi en azından kısa bir bölümünü bana hatırlatacak. Mesela son bir haftadır böyle biraz kendi içime kapandım. Yine böyle biraz kafa dinleme moduna geçtim. Yani kendime kafa izni verdim aslında. Biraz YouTube kanalımı, biraz işimi nasıl bir yönde ilerlemek istiyorum diye düşünmek istedim. Arada böyle şeyler yapmam gerekiyor çünkü eğer yaptığım şeyde bir gelişme göremiyorsam bu biraz zorunluluk gibi oluyor aslında. Mesela bunu yaptığınız zaman da aslında sosyal medyaya, Instagram'a her şeye ara vermiş oluyorsunuz ve bu satışlarınızı da etkiliyor tabii ki. Mesela ben son bir haftadır hiç satış almadım ki şu an tek gelir kaynağım o aslında. Küçük işletme sahibi olmanın zorluğu da bu. Yani hayatınızda mesela hiç kötü bir şey olamaz. Ne bileyim, depresyona giremezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Gerçi normalde dışarıda çalışırken de böyle bir şey hakkınız olmuyor ama en azından bir yere gidip bir şeyler yapıp paranızı alacağınızı biliyorsunuz. Benim durumumda öyle bir durum da yok. Bunu neden anlatmıştım ben? Bir yere bağlayacaktım. <laughs> Demek istediğim mesela aslında bu videoyu hep şöyle yapmayı hayal etmiştim. Ki zaten normal stüdyo vloglarda hep görüyorsunuz işte bazı günler çok sipariş oluyor, bazı günler olmuyor. Bazı günler sadece defter yapıyorum. Ki zaten bunları hep gördüğünüz için o yüzden tekrar bu videoda böyle rol yapar gibi göstermek bana biraz garip geldi. Normalde zaten bir günüm eğer normal iş akışımda ve hayat rutinimde ilerliyorsam zaten tek tük de olsa siparişler geliyor. İşte ben onları paketliyorum. Ya da gün içinde çizim yapıyorum. Yeni bir tasarım yapıyorum. Ve genelde gün sonu benim hep 2 günde bir de olsa işte kargoya gitmekle sonuçlanırdı. Evet, şu an pek sosyal bir hayatım olduğu söylenemez. Çünkü hayatımı inşa etme döneminde olduğum için evet böyle çok çılgın bir hayatım yok ama bunu ben seçtim. Şu an bu benim bilinçli kararım. O yüzden bundan şikayet etmiyorum. Bu evde geçirdiğim süreç beni daha iyi günlere hazırlıyor. Bunu bildiğim için bu durumdan çok şikayetçi değilim. Yani böyle. Benim gerçekten clickbait olmayan bir günüm nasıl geçmiyor videosu kısacası böyleydi. Ben şimdi diğer işleri halledeceğim. Stüdyo asistanı da her zamanki gibi uyuyor.
The Bluetooth device is ready to pair.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.